Söyle Leman'cığım, bana vereceğin sır nedir?
Gerçekten üzücü bir haber teyzeciğim.
Anlatabilirsin güzelim. Müşfik Bey'den Ekrem'in İstanbul'da olduğunu öğrendim zaten.
Evlenmek üzere olduğunu da biliyor musunuz?
Evlenmek mi? Kiminle?
Kolejde beraber okuduğumuz bir kızla teyzeciğim. Şermin'in de sınıf arkadaşı. Kayınpederini tanısanız, Ekrem'in bu işi para için yaptığını bilseniz, Ekrem'e karşı nefret duyardınız.
Ay!
Anne, anne!
Üzülme yavrum. Kederime hakim olmaya çalışacağım. Ekrem'in bize bu kadar nankörce davranmasına aklım ermiyor. Mert bir çocuktu. Senin kadar severdim onu.
İsterseniz Ekrem'i bulup bir kere konuşurum.
Sakın ha! Biz haysiyetimizi kıranlara yalvaranlardan değiliz. Yalnız mesele kendiliğinden gelişmeden Şermin'i açmayalım çocuklar.
Söyleyin bakalım, ne kaynatıyorsunuz burada?
Jale'den bahsediyorduk.
Hangi Jale'den?
Hatırla canım, kolejdeki Kadriye. Göğüsleriyle övünürdü de süt anne derdik. Babası milyoner olmuş. Adı Jale olmuş. 2 dirhem bir çekirdek. Size yakın bir köşk almış. Sosyeteye hızlı bir giriş yapacakmış.
Herhalde servis kapısından. <laughs>
Aman baba! Bu da ne bu sıcakta?
3500 kağıt değeri var kızım, üzerimde olursa dikkati çeker diye düşündüm.
Hı? Ha? Bu da 10.000 lira değil mi? Oraya gösteriş yaparak alay edilmeye gitmiyoruz, benim gayem başka.
Ekrem Bey'in gelecekmiş, onu bekleseydik akrabalarıyla danış konuş olmamız münasiplik olurdu.
Şermin'le benim aracıya ihtiyacım yok baba. Onlar eskilerin pasaklı Kadriyesini iyi tanırlar. Şimdi de Jale'yi tanıtacağım onlara. Ve Ekrem'in bu ziyarete mani olacağını düşündüğüm için bu anı seçtim.
Dediğin gibi olsun.
Deri kösele fabrikatörü Sayın Üzeyir Gönlübol ve kızı Jale hanımefendi ziyaretlerinin kabulünü rica ediyorlar.
Görmedik bir babayla veba mikrobu kadar tehlikeli bir kız parayla itibar satın alıyorlar. Lütfen refüze edin teyze.
Refüze etmemiz için bir sebep yok Leman. Ne de olsa sınıf arkadaşımız. Şimdi de komşumuz oldular. İçeri alıyorum onları.
Ah! Aman Allah'ım! Şimdi ne olacak?
Ben de düşündüm, taşındım, Jale adını seçtim. <laughs> Kadriye adı bana hiç gitmiyordu, bilirsin.
Bir ismin de insana gidip gitmediğini hiç düşünmemiştim doğrusu.
Daha esaslı bir haberim var. Yakında soyadım da değişiyor. Senin anlayacağın evleniyorum.
Tebrik ederim.
Bir rivayete göre soylu, yakışıklı, sosyetelik muhitten bir damadımız var. Ha, sırf bu yüzden dünyanın parasını saydım o köşkü almak için bayan hanımefendiciğim ya. Gene bir tevatüre göre de eski nazırlardan damat Tahsin Paşa'nın köşküymüş o köşk. Yatak odasını bir tane görseniz efendiciğim, salam sucuğu gibi uzun, siz de böyle uzanır yatarsınız şıpadak. <laughs>
Nişanlımı sen de çok yakından tanıyorsun. Onun için bana yardımın dokunabilir.
Doğrusu söylediklerinden bir şey çıkaramadım.
Sen de çok meraksızsın yani. Eski sözlüğünden bahsediyorum ayol Ekrem.
Ekrem mi?
Bir türlü anlaşamadık dedi. Sana karşı büyük saygısı var. Akıllı, medeni kızdır. Anlayış göstereceğimden eminim demeseydi karşına çıkmaya cesaret edemezdim.
İkinize de saadetler dilerim.
Biz eski arkadaşız Şermin. Arkadaşlığımızın bir erkek yüzünden bozulmasını istemem. Onu vazgeçemeyecek kadar çok seviyorsan kendisini sana bırakmaya hazırım. Benim için koca yok değil ya. <laughs>
Ekrem sana söylemiş ya, gerçekten anlaşamıyorduk. Çocukluktan beraber olmanın yarattığı bir yakınlaşmaydı bizimki. Zaten sana evlenme teklif ettiğine göre aramızdaki bağın ciddi olmadığını o da anlamış.
Öyleyse mesele kalmadı. Senin ağzından bunları duymasam dünyada rahatlamayacaktı içim. O kadar mutluyum ki. Seni öpmeme müsaade eder misin?
Kadriye! Pardon, Jale Hanım, babanız sizi bekliyor.
Birazdan görüşürüz Şermin'ciğim.
Daha önce biliyordunuz değil mi? Sen de, annem de, hepiniz! Demek pasaklı Kadriye uğruna feda edildim ha? O kızın buraya kadar gelip beni yılan gibi sokmasına göz yumdunuz. Önceden söyleyebilir, uyandırabilirdiniz beni. <laughs>
Zavallı yavrum.
Ekrem beni terk etti anne. O sonradan görme şımarık kızla bir budala yerine koydu beni. Eski günlerin, okul yıllarının intikamını almak için tadını çıkara çıkara alay etti.
Çocukluk etme Şermin. Aklı başında olan herkes bu işte zararlı çıkanın Ekrem olduğunu bilir. Sana yapılan evlenme teklifleri kimseye yapılmamıştır.
Ama Ekrem'le nişanlıydım ben.
Böyle hareket etmekle layık olmadığını gösterdi. Oysa seni derin bir aşkla, karşılıksız en ufak bir hesabı olmadan seven biri var ki. Ama senin aklın bir karış havada. Selim Bey Ekrem'den kat kat üstün. Dürüst, samimi, yakışıklı. Çevremizde onun meziyetlerine sahip bir başkası daha var mı?
Selim ha! Ben ve Selim! Doğrusu çok komik.